Bu <laughs> AKP'nin eski oyuncuları da onları da çağırmışlar. Konu mankeni olsunlar diye fotoğrafa giriyorlar ama özellikle bunların girmesi bunların işine yarıyor. Yani Tayyip'in o kadar işine yaramıyor. Tayyip muhtemelen bunların o fotoğrafta olmasını CHP'yi yalnızlaştırmak için falan kullanıyor. Hemen solunda Hümmet'inin liderinin Davutoğlu vardı. Çıkmış. Ya kardeşim sıçtın tüy dikme yani özrün kabahatinden beter. Yalaka. Daha düne kadar diyordun ki benim işte anlatacağım şeyler var, anlatırsam yer yerinden oynar diyen sen koşa koşa resepsiyona gidiyorsun, bir de yanı başında oturuyorsun. Sırıta sırıta pişmiş kelle gibi. Buna da açıklaması Hazreti Peygamber tebessüm sadakadır der. Lan oğlum bak, AKP'den siktir olup gitmişsin. Muhalifsin güya. Yani de ki artık kendi kendine, lan bu adamlar yıllar boyunca AKP dinle sömürdü. Ben bir konuşmamın içine, bir argümanımın içine böyle din, diyanet, hadis, kitap, bilmem Kur'an bunları bir katmayayım yani. Eksik kalırsınız yani. Niye gülmüş biliyor musunuz? Niye sırıtıyormuş? O sırıtma değil, tebessümmüş o. Çünkü Hazreti Peygamber tebessüm sadakadır dermiş. Tayyip'in de senin vereceğin sadakaya çok ihtiyacı vardı. <laughs> Yakında ona zekat da verirsin sen, değil mi? Allah Allah. Peygamber şey der miydi peki? Zalim yöneticinin yanına gidip yalakalık yapın ona, sırıtın yanında filan da diyor mu peygamber? Var mı böyle bir şey? Ulan adam seni şehir hastanelerinden dolayı en büyük hırsız kendisiyken seni hırsızlıkla suçladı ya. Anca konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Lan seni ciddiye alan yok. Bir de oraya ciddiye alınmak, yarın bakanlık verse koşa koşa gidersin. Ben bulunduğum yerde tebessüm ederim. Davet edildiğim bir yerde surat asmanın alemi nedir? Suratına tüküreyim seni. Bak adam hemen buraya yapıştırmış. Bak nasıl surat asıyor bak. Bak şuna bak.